İskender Ozan Toprak yönetimindeki İngiltere Alevi Kültür Merkezi bağlama ve koro çalışmasının performansını izliyoruz. Med Chem Eczanesinden sağlık bölümünde uzman arkadaşların bilgilerini dinliyoruz. Türkiyede Kadın Olmak ve kadına Şiddete Hayır panelindeyiz. Göçmen İşçiler Derneği, kısa adıyla Gikder'in geleneksel festivalindeyiz. İskender Ozan Toprak yönetimindeki İngiltere Alevi Kültür Merkezi bağlama ve koro çalışmasının performansını izliyoruz.
Ortaya geniş al. Ortaya geniş alalım. Basarsanız bağlama ortaya Bağlama ortaya gelsin. Basın. Ortaya basarsanız ortaya basarsanız ortaya Hoca Hoca da tamam, biraz bunun bir çelik bir çelik. Orta senden abi. Bu basana çok o şekilde öyle kalsın. Öyle kalsın.
Yine dertli dertli ineliyorsun, ineliyorsun. Sarılın nafsinen, yaralandı mı, yaralandı mı? Hiç el değmeden de iniliyorsun. Sarılın nafsinen, yaralandı mı? Yoksa ciğerleri parelendi mi? Parelendi mi? Parelendi. Yoksa sana, yoksa sana düzeni düzdü. Perdeleri, perdeleri çeteledi Tellerini, tellerini semadan mı süzdüler? Alı da durnam, teli de durnam, sinede yaralandı. Yoksa ciğer, yoksa ciğer, yerin parelendi. Havayı ey deli gönül havayı, ay doğmadan şapı tutmuş ovayı. Türkmen kızı katar etmiş mayayı. Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürme. Hay hay, hay hay, çekip gider, çekip gider bir gözleri sürme. Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürme. Kuru püsük, kuru püsük, yanmayınca tütün. Akgedanda, Akgedanda çiftlerenler misin? Vakti gelmeyince bülbül öter. Ötüp gider, ötüp gider bir gözleri sür. Ötüp gider, ötüp gider bir gözleri sür. Hay hay, hay hay, dere kenarında yerler hummayım. Kılavuz ederler telli durnayım. Ak göğsün üstünde iyilik düğmeyim. Çözüp gider, çözüp gider bir gözleri sürmelim. Hay hay, hay hay, çözüp gider, çözüp gider bir gözleri sürmelim. Karacaoğlan der ki geçti ne fayda, bir vefa kalmadı o ile yayda. Bir vefa kalmadı ok ile yayda.
Sıradaki eserimiz ise Tevhid.
Önüme bir çığ geldi, bir ucu var şar içinde. Önüme bir çığ geldi, bir ucu var şar içinde. Aptallar dükkanı açmış, ne istersen var içinde. Arifler dükkanı açmış, ne istersen var içinde. Ne istersen var içinde. Bir dükkana pazar eyle, her şirindir hezar eyle. Aya güne nazar eyle, ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde. Ay Ali'dir gün Muhammed, Ali, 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 Ali medet. Ay Ali'dir gün Muhammed, okumak seksen bir ayet. Balıklar deryaya da hasret, çarka döner göl içinde, çarka döner göl içinde, çarka döner göl içinde.
Göl içinde çarka döner, susuzluktan bağrı yanar. Göl içinde çarka döner, susuzluktan bağrı yanar. Alemler seyrana iner, seyir var seyir içinde. Alemler seyrana iner, seyir var seyir içinde. Seyir var seyir içinde. Kudretten verdi bana, bahanesi oldu arı. Şimdi dinle ahuzarı, Allah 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 Allah. Arinler var içinde, arinler var içinde. Pir Sultanım ey gaziler, Ali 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 medet. Pir Sultanım ey gaziler, yürekte yarasızlar, tarihte pirin arzular, bülbül öter gül içinde, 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 bülbül öter gül içinde dost dost.
Med Chem Eczanesinden sağlık bölümünde uzman arkadaşların bilgilerini dinliyoruz. Türkiyede Kadın Olmak ve kadına Şiddete Hayır panelindeyiz. Göçmen İşçiler Derneği, kısa adıyla Gikder'in geleneksel festivalindeyiz. İngiltere Günlüğü'nün sağlık köşesinde Med Chem Eczanesinden sağlık bölümünde uzman arkadaşların bilgilerini dinliyoruz.
İngiltere Günlüğü'nün bu haftaki sağlık bölümünde Med Chem Eczanesi'nden Murat Bozdağ'a konuk olduk. Murat Bey, podiatrist de denebilen ayak sağlığı üzerine bir uzmanımız. Ayakla ilgili aklımıza gelen birçok noktayı cevap arayacağız şimdi. En çok hangi hastalar sizi ziyaret ediyor?
Diyabet hastaları, e, diyabet hastalığı bildiğimiz gibi vücudun birçok yerini etkiliyor ve bunlardan birisi de ayak. Ayaktaki damarların kalsifikasyonlarına, daha az çalışmalarına, kan akımı, akıntısını azaltıyor. Haricinde e, sinirlere zarar veriyor. Sinirlere zarar verdiği için de enfeksiyon riski, yaralama riski artıyor.
İzleyicilerimizin en çok karşılaştıkları sorunlardan bir tanesi de ayak kaşıntısı.
Ayak kaşıntısı genel olarak mantarın açtığı bir olay. Mantar bir enfeksiyon, bir mikroorganizma. Bu enfeksiyon geçmesi çok zor oluyor çünkü ayakkabı, mantar, mantar karanlık, sıcak ve nemli ortamları seven bir mikroorganizm. Ve bu da ayak, ayakkabının içi de bunun için yani ideal, perfect bir kondisyon. Ve o yüzden de e, mantardan kurtulması biraz zor oluyor. Tırnak mantarı da oluyor. Bazen de deride oluyor. Bazen tırnakta oluyor. Bazı tırnaklar çok ilerlemiş tırnaklar çekmek zorunda kalabiliyoruz. Ee, bazen de e, onları inceltip mantar ilacıyla sıkı bir tedavi üzerinden geçebiliyor. Oral tabletler gerekebiliyor bazen. Bunlar biraz e, ciddi tabletler çünkü karaciğere zarar olabiliyor. E, karaciğer ve böbrek sorunu olmayan kişilere bunu verebiliyoruz. Ve e, genç, bu ilacı kaldırabilecek kişilere tavsiye ediyoruz.
Toplumumuzun en çok şikayetlerden bir tanesi de ayak kokması. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Terlemeye bağlı bir, hijyene bağlı bir sorun. Ayak kokmasını engellemek için ilk önce terleme sorununa sorunu engellemeye çalışmak gerekiyor. Terlemeleri engelleyebilirsek nasıl bu terlemeleri nasıl engelleriz? Dediğimiz gibi e, çoraplarımıza dahil sintetik materyaller değil ama koton tipi materyaller kullanıp havalandırıp ayaklarımızı iyice kurulayıp eczanemizde bulunan bazı productlar var. Ayağınızı içine koyup küçük bir kovanın beklettiğiniz ilaçlar bunlar. İyi gelen ilaçlar var. Ee, e, yalnız insanın, e, kişinin kendi çabası gerekiyor.
Mantar şikayetine yakalanmamak için nelere dikkat etmeliyiz?
Mantar bulaşıcı bir hastalık. E, ailemizdeki beraber yaşadığımız kişilerden bize bulaşabilir. Yüzme havuzlarında bulaşabilir.
Herkesin kullandığı duş ve banyo ortamlarında bulaşma ihtimali yüksek. Banyodan sonra ayaklarımızı çok iyi kurulamamız gerekiyor.
Toplumumuzun en çok karşılaştığı sorunlardan bir tanesi de nasır ve siğil. En çok ellerde, ayaklarda görünen örneğin siğil. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Nasır ve siğiller e, deri sorunları. Siğil e, virüs enfeksiyonudur. Siğil insanın e, hüm, hücrelerine girip içinde R N A'ni değiştiren bir şey olduğu için vücudun atması zor oluyor. Nasırlar ise zaten sürtüşmeden oluşan hiperkeratosis dediğimiz e, derinin, e, ölü derinin birikintisinden oluşup sertleşip sonra çok fazla e, ağrı yapabilen e, sorunlar. Nasır ve sihirler, sihir tedavilerinde e, çok ileri olan bir e, tedavi uyguluyoruz burada. Electrosurgery. E, bu lokal anesteziyle ayağın uyuştuktan sonra e, oraları elektrikli bir cautery makinesiyle yakıp e, alıyoruz. Bu çok az iz bırakan bir makine. Çok da e, çok kişinin de kullanamadığı bir makine. Çok çok yerlerde bulunmayan bir makine. Hastanelerde falan çok kullanılıyor. Yalnız ayakta kullanan kişiler çok az. Ve böyle bir tedavi biz Med Chem Eczanesinde e, hastalarımıza sunuyoruz.
Genel olarak mantar, nasır, siğil gibi şikayetlere e, yakalanmamak için ne tür ayakkabılar tercih etmeliyiz?
E, özellikle sintetik materyaller, polyester, naylon gibi materyaller terlemeyi artırırlar. E, deri daha natürel bir materyal olduğu için daha az ter yapan bir e, materyaldir ve deri seçimi seçimi yapılabilir. Ayrıca de hava alması önemlidir. Bazı ayakkabılarda küçük küçük delikler olabiliyor. E, tercih edilmelidir. İplikli ayakkabıları tercih ediyoruz çünkü ayak sürtüşme yapmıyor. İçinde sürtüşme yapınca daha az terleme yapabiliyor ve daha az incimeler oluşabiliyor. Spor ayakkabı tercih edebiliriz. Özellikle spor ayakkabılarında havalandırma daha daha iyi oluyor.
Size gelemeyen hastalarımız da var. Bu hastalarımıza siz nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Şimdi bazı hastalarımız tabii ki disabled olabiliyor ve evden çıkmaları zor olabiliyor. Ee, o hastalarımızı biz kendimiz e, evlerine gidip evlerinde görüyoruz. Ee, ve tedavilerini evlerinde uyguluyoruz. Med Chem Eczanesine gelip ya da Med Chem Eczanesine telefon açarlarsa e, randevu sistemiyle onlara ulaşırız.
Sağlık bölümünde bu hafta Med Chem Eczanesi'nden ayak sağlığı uzmanı Murat Bozdağ bilmemiz gerekenleri bize iletti. Haftaya farklı bir konuda tekrar sizinle birlikte olacağız.
Türkiyede Kadın Olmak ve Kadına Şiddete Hayır panelindeyiz. Göçmen İşçiler Derneği, kısa adıyla Gikder'in geleneksel festivalindeyiz. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi İngiltere kollarının düzenlemiş olduğu Türkiyede Kadın Olmak ve Kadına Şiddete Hayır panelindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi İngiltere Derneği tarafından Türkiyede Kadın Olmak ve Kadına Şiddet paneli düzenlendi. Düzenlenen panele Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu Genel Temsilcisi Gülsüm Kal, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Melda Onur ve Umut Vakfı'ndan Doktor Ayhan Akcan panele konuşmacı olarak katıldı. Türkiyede Kadın Olmak paneline Londra'da yaşayan Türkiye'li toplum büyük ilgi gösterdi. Panelistlere yöneltilen çok sayıda soru ve katkıyla geç saatlere kadar süren oturumda Melda Onur, mecliste bir kadın vekil olarak yer almanın zorluklarından söz etti. Özellikle meclisin yirmi dördüncü döneminde hükümetin yürüttüğü kadın bedenine yönelik politikalara dikkat çekti.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben İstanbul Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Melda Onur. Kadın cinayetleri meselesi ne yazık ki ülkemizin çok dramatik bir gerçeği. Yani çok farklı sorunlarımız var tabii. Yani siyasileşmiş bir Kürt meselesi, bir barış süreci, e, ülkemizin çeşitli yerlerinde çok farklı sorunlar istik ama kadın cinayetleri de hani ideolojik olmadığı için belki kimi zaman ikinci plana itilebiliyor ama asla itmemek lazım. Çünkü baktığımızda her gün e, gazete sayfalarında kadın cinayetlerine rastlayabiliyoruz. Yani günde, gün aşırı bunu görebiliyoruz. E, bu siyasette bunun üzerinden yürüdüğü zaman e, kanaat önderleri, özellikle benim dikkatini çekmek istediğim, yani başbakan, bakanların düzenli olarak kadının nasıl yaşayacağı, kadının işte mutlaka evlenmesi ve asla boşanmaması, e, kürtaj olmaması, sezaryenle değil normal doğumla yapması, üç çocuk beş çocuk yapması gibi kadının e, yaşam tarzı üzerinden yürüyen siyaset ne yazık ki toplumun alt katmanında şiddet olarak tezahür ediyor. Bunun önlenmesi lazım. Özellikle buna dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Peki bu çalışmalar başka ülkelerde de devam edecek mi Türkiye dışında?
E bu tabii dünyanın da bir gerçeği aslında. Sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Bu Güney Amerika'da olan bir şey, bu gelişmiş ülkelerde olan bir şey. Bu işin hani az gelişmişlik, çok gelişmişlik, eğitim şeyiyle muhtemelen ilgisi var ama yüzde yüz değil. Baktığınızda çok eğitimli doktorlar, mühendisler eşlerine şiddet uygulayabiliyor. Bu biraz e, kadının yetiştiriliş tarzı ve erkeğin yetiştiriliş tarzıyla da ilgili.
Ardından söz alan Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu genel temsilcisi Gülsüm Kav, platformun mücadelesini özellikle bir Mayıs arifesinde yurt dışında dile getirmekten memnun olduklarını söyledi. Platform, kadınların yaşam hakkı mücadelesini bir Mayıs alanında dile getirmeye çalışırken Taksim Meydanı'yla ilgili yasaklama getirilmesini kınadı. Kısa film eşliğinde platform tanıtımı yapılmasının ardından kadınların mücadele ederek haklar kazandığına vurgu yapıldı. Caydırıcı ceza sonucun alındığı davalardan Başbakanın ve Yargıtay'ın açıklamalarından söz eden Gülsüm Kav, devlet yetkililerini platformun önündeki davalar ve korunma mücadelesi veren kadınlar için göreve çağırdı. İktidar ve ana muhalefet partisine seslenen Gülsüm Kav, kadın cinayetlerini durdurmak için gerekenin yapılmasına dair çağrı yaptı.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Gülsüm Kav, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu genel temsilcisiyim.
Gülsüm Hanım, e, platform ne zaman kuruldu? E, çalışmalarınız nasıl devam ediyor? Ve daha da önemlisi size ulaşmak isteyen e, insanlar ne şekilde iletişim kurabilirler?
Platform iki bin dokuz yılında Türkiye'de Adalet Bakanlığı'nın kendisi, yani devlet kanalı, kadın cinayetlerinde yüzde bin dört yüz artış olduğunu açıklamıştı. Aynı yıl Münevver Karabulut toplumun gündemine geldi ve bizim yani çok rahatsız olduğumuz bir biçimde ele alındı bu cinayet. Son derece magazinleştirilerek, yani üzeri örtülerek, testereyle genç bir kadının ölümü örtülüp bir e, magazin hikayesi haline getiriliyor olmasına da e, yani bir tepki göstererek biz yani e, bir de kadın cinayetlerinin iki bin sekiz krizinin sonrasındaydık. E, her zaman işte olağanüstü hal, savaş, kriz gibi nedenlerle kadına yönelik şiddet tetiklenir. Bunu da öngörüsüyle E H P'li kadınların çağrısıyla çok sayıda siyasi parti, demokratik kitle örgütü ve eme-, emek örgütünden gelenlerin de katılımıyla platformu kurduk. Bizim ama hedeflediğimiz şey nedir dediğinizde öncelikle kadınların hayatta kalmasını sağlamak. Bunun için Türkiye'de yenilenmesinde de çok büyük katkımız olan altı bin iki yüz seksen dört sayılı Koruma Kanunu'nun uygulanmasını istiyoruz biz. Görev devletindir. O kanunda yetkilendirilen, sorumlu kılınan bakanlıklar seferber olmalı. Bütün imkanlar ellerinde. Başka bazı toplumsal olaylarda nasıl kolluk kuvvetleri dikkat kesilebiliyorsa kadınların öldürülmeleri konusunda da aynı dikkat ve özeni göstermelidirler. E, o bakımdan e, kanun uygulansın istiyoruz ve kadınlar gerçekten ölümden kurtulsun istiyoruz. Ben bütün dünyadaki hani Türkiye'de kadın cinayetlerine karşı çalışmak isteyen herkese de davet ediyorum platformumuza.
Son olarak kriminoloji üzerine çalışmalar yapan psikiyatrist Doktor Ayhan Akcan, Türkiye'de şiddeti yaratan nedenler üzerinde durdu. Çok sayıda dinleyicinin geç saatlere kadar katıldığı panel soru cevap kısmıyla sona erdi. İngiltere'nin başkenti Londra'da faaliyet gösteren Göçmen İşçiler Derneği, kısa adıyla Gikder'in geleneksel festivalindeyiz.
Londra'da çalışmalarını yürüten Göçmen İşçiler Kültür Derneği'nin Musa Anter ve Cigerxin adadığı beşinci Kültür Sanat Festivali, Civan Haco ve Cane'nin katıldığı bir konserle taçlandırıldı. Türkiye'li Kürt toplumunun yoğun olarak yaşadığı Edmonton bölgesinde gerçekleşen konsere Kürt kültürü ve sanatı damga vurdu.
Ez koçerim, muhacirim, xwedana gerdena zereyim. Ez koçerim, muhacirim, xwedana gerdena zerim. Banga bira min ez dili, dare zore tecimin durgirim. Berete da bazına bacare akrebine.
Konserde Gikder adına yapılan konuşmada da Musa Anter ve Cigerxin'in Kürt kültürünün gelişiminde olduğu kadar Kürt ulusal mücadelesinin gelişiminde özel bir yerleri olduğu vurgulandı.
Kürt tarihinin önemli ilerici aydın ve devrimci sanatçıları anmak ve onları İngiltere'de yaşayan yeni kuşaklara taşımak, Anadolu halklarının ezeli kardeşliğini hatırlatmak ve yaşatmak bakımından Cigerxun ve Musa Anter'e adamaya karar verdik.
Britanya Halk Meclisi adına yapılan konuşmada da Musa Anter ve Cigerxin'e adanan festivalden dolayı Gikder ve festival çalışanları kutlanırken içinde geçilen süreci birlikte omuzlama çağrısı yapıldı.
Değerli arkadaşlar, çok önemli bir süreç yaşanıyor. Kuşkusuz Kürdistan özgürlük mücadelesinin tarihinde başladığından bugüne, geldiğimiz güne kadar önemli süreçler yaşandı. Ama bugün sadece Kürt halkı için değil, Mezopotamya'da yaşayan, Kürdistan'da yaşayan bütün halklar, bütün kültürler, bütün inançlar adına çok büyük, büyük gelişmeler yaşanmaktadır.
Festivale ayrıca Yüz Çiçek Açsın Kültür Merkezi, Koçgirler Derneği, Londra Alevi Federasyonu da birer mesaj yolladı.
Biz geçen yıl esas e, kongremizi ilan ettik. Her yıl kime atfeden edeceksek ona e, onu tercih ediyoruz. Ve geçen yıl e, Kürt halkının e, Türk Devleti tarafından asimile edilmesi Edilmesi isteniyor. Biz de bunu tercih etmiştik. Yani Kürt halkının güncelleştirilmesi açısından ki bu sürece denk geldi. Yani geçen yıl bir halkı ele aldık. Dili yok sayılıyor, kültürü yok sayılıyor, politikaları yok sayılıyor.
Yerel bir müzik grubuyla başlayan konserde giydiği yerel Kürt giysileri geceye farklı bir anlam katarken Civan Haco ve Cani seçtiği canlı Kürt ezgileriyle halaya katılanların ve katılımcıların kalplerinde fethetti.
Têr nebû ji wê keserê çav xezala min. Têr nebûm ji wê keserê çav reşa min. Kesera mêrê berê çav xezala min. Kesera mêrê berê çav xezala.
İngiltere'den haberlerin ve aktivitelerin yer aldığı İngiltere Günlüğü'nde bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere, dostça ve hoşça kalın.